Değerli Uğur Elektronik ailesi, Antalya Şube Uğur Elektronik'teyiz test sahasında. Bize gelen sorulardan horasan yapı içerisinde ya da kaya, sert bir kaya içerisinde dedektörler metalleri görüp ayırabilir miydi? Birçok dedektör kaya içerisinde ya da horasan yapı içerisindeki metalleri görmez. Burada gördüğümüz bir mermer kaya ve sert bir kayadır. Dedektörlerin bunun altındaki metali görüp algılaması ve ayırması gerçekten zordur. Biz burada Goldfinder, Neon, Viror ve Golden Rain'i. İlk önce Golden Rain'i test edeceğiz. Kayaç içerisine sekiz santim çapında yirmi ayar bir bilezik yerleştireceğiz. Dedektör bunu nasıl görüyor, nasıl ayırt ediyor hep birlikte izleyeceğiz. İlk yapacağımız teste geçmeden önce kaya derinliğini alalım. Yani cep derinliğini alalım. Bobun yüksekliğinden birlikte altmış beş santim. Yani cebimizin bulunduğu alan bobun yüksekliğinden birlikte altmış beş santim. Test edeceğimiz metal bahsettiğim gibi yirmi iki ayar beş gram ve yedi buçuk sekiz santim çapında bir altın bilezik. Bu metali gördüğünüz gibi bu metali nasıl görüyor hep birlikte seyredelim. Metalimi kaya içerisine yerleştirdim. İlk yapacağım işlem bu metali Golden Rain'e tespit etmek olacak. Daha sonra da ayrımını gerçekleştireceğiz. İlk önce metalin hangi noktada olduğunu bakacağız. Evet, Golden Rain metali gördü ve algıladı. Sinyale giriyorum ve çıkıyorum. Sinyalden çıktıktan sonra cihaz susuyor. Tekrar birkaç defa kontrol ediyorum. Evet, metalin merkez noktasını arıyorum. Merkez noktası kayanın tam şu yapısına, yani cepten içeriye konduğumuz zaman şu alana denk geliyor. Tamamen kaya altında kalmış oluyor. Daha sonra ayrımına geçip bu metalin, bu metalin ne olduğunu soracağım cihaza. Altın. Ekranı şu an siz görmüyorsunuz ama bu ses altın sesidir, ince tiz bir sestir. Dolayısıyla bu altın sesidir. Diğer metallerde farklı sesler çıkartmakta. Ee, kıymetsiz metallerde daha kalın bir ses. Kıymetli bakır, bronz, gümüş gibi metallerde ise e, bir ton daha düşük bir ses çıkartmakta. Şu an duyduğunuz ses altın sesidir. Gördüğünüz gibi Golden Rain altmış beş santim bir kaya içerisindeki beş gram yirmi iki ayar bileziği nasıl tespit ediyor, nasıl ayırıyor hep birlikte görmüş olduk. Dediğim gibi her dedektör bu kayaç ve horasan yapıları içerisindeki metalleri görmekte, ayırt etmekte zorlanır. Dolayısıyla bizim ürettiğimiz Golden Rain, Goldfinder Neon ve Golden Viror e, bu kayaç içerisindeki metalleri bulup tespit edebilmekte. Golden Rain'in testini yaptık. Daha sonra da Goldfinder Neon, Golden Viror'un testlerini gerçekleştireceğiz. Ve bunlara e, size hazırladığım birçok e, materyal var. Grup paralar, altın e, küp içerisinde görür mü, nasıl görür, nasıl ayırt eder? Bunların da diğer videolarda hepsini sizinle birlikte testini yapacağız.